Merhaba arkadaşlar, iki soru iki tahmin videosuna hoş geldiniz. Daha önceki haftalarda da iki soru iki tahmin videoları çekiyordum. İzleyen arkadaşlarım çok iyi bilirler. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlarım için kısa bir hatırlatma yapacağım. Her hafta böyle Boxdraw'dan büyükçe bir top açılımı yapıyorum arkadaşlar. Kadroma çok sayıda oyuncu katıyorum ama top açılımından önce iki tane soru soruyorum. İki soruya da sizlerden tahminde bulunmanızı isteyeceğim. Ben de açıkçası bu sorulara bir tahminde bulunuyorum. E, sizlerden de e, tahminde bulunmanızı istiyorum ve videonun sonunda kaçta kaç yaptığınızı yazmanızı isteyeceğim. ikide iki yapan çıkacak mı? ikide bir ya da ikide sıfır yapanlar olacak mı? Ben haftalardır ikide bir isabet sağlıyorum. Hiç ikide iki yapamadım. E, bu seferki sorularım da şunlar olacak arkadaşlar. Öncelikle üç yüz elli bin G P'lik top açılımı yapacağım. Toplamda kırk iki tane oyuncu gelecek. Ben bu boxdraw'dan, Ronaldo'nun olduğu boxdraw'dan top açılımı yapacağım arkadaşlar. yüz elli tane oyuncu var burada. on beş tane siyah top var. Şimdi listeyi açacağım hemen. üç yüz elli bin G P'ye. İlk sorum şu olacak arkadaşlar. üç yüz elli bin G P'ye bu listenin birinci sırasındaki futbolcu Ronaldo gelir mi gelmez mi? İlk sorum bu. Ee, ben de şu an arkadaşlar cevabımı, tahminimi söylüyorum. Ben iddialıyım ve gelir diyorum arkadaşlar. Bu sefer üç yüz elli bin G P'ye Ronaldo'yu düşüreceğim diyorum. Benim tahminim gelir oldu. Birinci soruya gelir diyorum ben. Sizlerden de şimdi tahminde bulunmanızı, hatta yazmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Ee, Ronaldo gelir mi gelmez mi? Daha sonra üç yüz elli bine, ikinci sorum arkadaşlar. üç yüz elli bine kaç tane siyah top gelir? Hemen siyah top sayısını son kez göstereyim. Toplamda on beş tane siyah top var. kırk iki tane oyuncuyu kadroma katacağım. Peki bu kırk iki oyuncudan kaç tanesi siyah top olur? Yani ben üç yüz elli bin G P'ye kaç siyah top düşürürüm? Ee, ben de bu arada bir sayı söyleyeyim arkadaşlar. Geçen haftayı unuttum. Sanki yedi ya da sekiz düşürmüştük. Bu sefer o kadar şanslı olmam herhalde diyorum. Ya da geçen hafta daha mı az düşürdük? Bir an böyle durdum ben de ama yani üç yüz elli bine herhalde arkadaşlar ben altı tane diyorum. altı tane siyah top düşürürüz. İddialıyım. kırk ikinin altı tanesi siyah top olacak diyorum. Ronaldo da gelecek diyorum. Benim tahminlerim bunlar arkadaşlar. E, sizler de sanırsam tahminlerinizde bulunmuşsunuzdur. Ben Ronaldo gelir ve altı tane siyah top düşüreceğim diyorum. Sizler de eğer tahminlerinizde bulunduysanız artık başlayalım arkadaşlar. üç yüz elli bin G P. Umarım siyah topla başlarız. Güzel bir başlangıç yaparız. Hemen yirmi beş bin G P'yi veriyoruz. Ve tahminler yapıldıysa top açılımına geçiyorum. yirmi beş bin. İlk topta siyah top gelse bakalım nasıl başlayacağız. Nasıl başlarsak öyle devam ederiz mi acaba? İlk de şöyle bir İtalya yapsa dedik ama maalesef İtalya'ya gitmedi. İlkinde altın topla başladık. Umarım böyle devam etmez. Yani kötü başladık arkadaşlar. Hiç yani hoş olmadı bir bakıma.
Devam edelim. Bir altın iki gümüş geldi. O bu arada Ozan Kabak geldi arkadaşlar. Milli futbolcumuz Schalke sıfır dördün oyuncusu Ozan Kabak da katıldı. Bir yirmi beş bin daha verelim. Bakalım bu sefer kim gelecek? Yani bir siyah top düşürebilir miyiz? Yani bu şimdi elli bin G P yapıyor. Geçen hafta çok şanslıydık. İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere bana şanslı gelir dedim. Yani gümüş top verdi. Olacak iş değil. Çok severim ben İngiltere'yi ama yani bu sefer olmadı. Çok da böyle geniş omuzlu biri geldi. Tam İngiliz stilinde. Oo, bir milli futbolcu daha geldi arkadaşlar. Yani milli takım kadrosu kuracağız artık. İki tane stoper oldu. Kaan Ayhan da geldi. İki milli stoperimiz geldi arkadaşlar. Devam edelim. Bir yirmi beş bin daha verelim bakalım. Ama şu ana kadar siyah top gelmedi. İşin kötü tarafı o arkadaşlar. yetmiş beş bin G P yapıyor. Şöyle bir İtalya'ya gitse. Haydi Ronaldo. İnanmıyorum. Olmadı. Yani Roma'ya gittik. Kluivert olabilir arkadaşlar herhalde. Ee, keşke Cengiz olsaydı bari. Milli futbolcumuz. Kluivert. Oo, inanmıyorum. Bir tane daha milli futbolcu geldi. Yani Ahmet Kutucu'yu da düşürdük arkadaşlar. Yani siyah top gelmiyor ama milli futbolcularımız bir bir geliyor açıkçası. üç tane milli oyuncu gelmiş oldu. Ama siyah top gelmedi. Yani açıkçası ben tahminimde yanılacağım gibi görünüyor. Bari Ronaldo'yu düşürsek. Haydi bakalım. Şu an sıfır diyen arkadaşlarım tabii doğru bilmiş sayılıyorlar ama herhalde sıfırda kalmayız diye umuyorum. Yani Ronaldo'yu düşürsek ikide bir yapsak diyorum artık. Haydi bakalım. Fransa'ya gidiyor. İnanamıyorum. Siyah top hala gelmedi arkadaşlar. Çok şanssız bir top açılımı oldu yani. Umarım peş peşe gelir. İki altın ve bir gümüş. Milli futbolcu düşüremedik bu sefer. yüz bin G P harcadım ve siyah top henüz gelmedi. Kötü başladık arkadaşlar. Haydi bir yirmi beş bin daha verelim. Anlaş diyelim. Tahminini düşük söyleyen arkadaşlarım şu an seviniyor olabilirler. Çünkü doğru bilmiş olabilirler. Haydi İngiltere'ye gidelim. Bir siyah topla başlayalım. İşte bu arkadaşlar. Manchester United'ın kalecisi olabilir bu. De Gea olabilir açıkçası. Yani o olmalı zaten. Şu o olur. İyi bir kaleci geliyor ama yanında tek mi gelecek, birini daha getiriyor mu siyah top? Olmamış. Tek siyah top geldi. Şöyle çifter çifter gelseydi. Güzel iki tane de altın top gelmiş. Özellikle de Tah'ı beğenirim ben. İleri diyelim. Bir kaleci geldi, siyah top. Şu an siyah topumuz bir etti. Sıfır diyenler şimdilik kaybetti arkadaşlar. Ronaldo henüz gelmedi. Devam edelim. Siyah top da siftahı yaptık. Devamı da gelecektir diye umuyorum ben. Haydi bu sefer de bir siyah top. İspanya, şöyle Benzema olur mu?
Of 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 of. Benzema olur mu dedik. Real Madrid'e gittik arkadaşlar. Yani Benzema oldu. Çok severim Benzema'yı. Cidden Benzema'yı düşürdük. Tek düşürmüşüz ama. Bir an dedim iki tane olur mu? İnanmıyorum. Bir milli futbolcu daha geldi arkadaşlar. Milli takımımızdan e, Türk futbolcuları bir bir düşürüyoruz açıkçası. Bu dört etti. iki de siyah top oldu. Şu an bir siyah top diyen arkadaşlarım kaybetmiş oldu. E, iki tane siyah top geldi ama ikisi de güzel oyuncular geldi. Devam edelim. Şu an iki yüz bin G P'miz kaldı. Bakalım kaç siyah top ulaşacağız. Yani en kötü bir beş rakamına ulaşırız diye düşünüyorum yani. Hadi devam edelim. Ronaldo'yu henüz düşüremedik ama benim hala umudum var. Bari ikide bir yapayım bu haftada. Ronaldo'yu düşüreyim diyorum. İtalya'ya gitse gitmedi. İngiltere oldu. Altın top. Yani altın top oldu arkadaşlar. Ben İngiltere'yi severim aslında. İngiltere'ye gittiği zaman siyah topu bana çok verdiği oluyordu ama ya bugün İngiltere'den bir tane siyah top düşürdük şu ana kadar. E, milli takımımızdan oyuncu var mı? Bu sefer olmadı. Yani bugün güzel yan, işin güzel yanı arkadaşlar, milli takımımızdan da oyuncular geldi. Yani bir bakıma ona sevindim açıkçası. Anlaş diyelim. Şu an hala iki siyah topumuz var. Bu sefer üçüncü olur mu? İtalya, Ronaldo gelir mi? Ronaldo gelmedi ya. Olacak iş değil. Bir an Ronaldo mu dedik? Tamam, Lukaku herhalde arkadaşlar bu. Çok severim. Lukaku'nun büyük hayranıyımdır ben normalde. Böyle güçlü, heybetli oyuncuları çok severim ben. Tek gelmiş Lukaku. Üçüncü siyahımız oldu. Ama İtalya olunca bir an dedik hani Ronaldo gelir mi? Türk futbolcu da gelmemiş şimdi. üç siyah etti arkadaşlar. bir, iki diyen arkadaşlarım ne yazık ki kaybettiler. Şu an üç diyen arkadaşlarım şimdilik doğru tahminde bulunmuşlar olacaklar ama şimdilik tabii ki arkadaşlar daha geriye yüz elli bin G P'miz var. Büyük ihtimalle siyah top gelecektir. Bir yirmi beş bin daha verelim. Haydi bakalım. Bir siyah daha gelir mi? Şöyle çifter çifter gelse, içlerinde bir de Ronaldo olsa ne güzel olurdu. İspanya. Of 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 of. Siyah top geliyor arkadaşlar. Real Madrid'den sekiz numara Kroos olmalı arkadaşlar. Kroos'u da düşürdük. Real Madrid'den Benzema'dan sonra Kroos da geliyor. Bu anlamda çok harika. Of, inanamıyorum. Yanında Gnabry de geldi. İki siyah top birden geldi arkadaşlar. Alman iki oyuncuyu verdi bir anda. Yanında da sanırsam bir gümüş. Bu çok iyi oldu. Siyah top sayısı bir anda arttı arkadaşlar. Şu anda siyah top çıkan oyuncu sayısı beş. Tam beş tane oyuncu düşürdük. Geriye yüz yirmi beş bin G P kaldı. Daha siyah top düşürebiliriz. Henüz Ronaldo gelmedi ama. Cidden Ronaldo'nun gelmemesine de üzüldüm ama çok da güzel, güzel siyah toplar geldi. Haydi bakalım. Ben daha devamında siyah top düşüreceğimi düşünüyorum açıkçası. Ve bir Ronaldo neden olmasın? Haydi bakalım. yüz yirmi beş bin G P'miz var. Bir Ronaldo için sonuna kadar kullanacağız.
İtalya'ya gitmedi, İngiltere'ye. Bakalım siyah olur mu? Olmadı yani. İngiltere'yi çok severim ama bu sefer olmadı. Altın top geldi arkadaşlar. Şu ana kadar iyi ama siyah top sayımız. beş siyah top gayet iyi. Ee, Türk futbolcu milli takımımızdan da gelmemiş bu sefer. Geriye yüz bin G P'miz kaldı. on iki tane futbolcu gelecek arkadaşlar. Bakalım bu on ikide kaç tane siyah olur? Bir iki tane daha siyah düşürürüz herhalde diyorum ama bakalım. Ronaldo'yu düşürebileceğiz mi? Listenin ilk sırasındaki oyuncu. Ronaldo gelir mi gelmez mi? Ya ben çok inanıyordum bugün geleceğine. İtalya'ya gitmedik. İngiltere'ye gittik. Olmadı. Siyah top olmadı arkadaşlar. Yani İtalya'ya gitmemiz lazım. Yani sarı saçlı oyuncuları severim normalde. Bu sefer Zinchenko geldi. Manchester City'nin sol beki. Yerli futbolcu gelmedi. İleri diyelim. Son üç topu açma hakkımız kaldı. Yani Ronaldo ile şöyle bir göz göze geldim. Ve yirmi beş bin Ronaldo için veriyorum. Ben gelir dedim. Gelir mi acaba? Bu sefer İtalya'ya gider mi? Haydi İtalya, olmadı, İngiltere'ye gidiyor. Yine olmadı arkadaşlar. Yani siyah top düşüremedik. Chelsea'nin genç santrforunu düşürdük arkadaşlar. Yani yetenekli bir oyuncu Abraham ama devamında bir yerli futbolcu düşüremedik. Bari gümüşleri bizden verse, ülkemizden verseydi ama son elli bin iki tane hakkımız kaldı. Şu an beş diyen siyah top beş çıkar diyen arkadaşlarım şimdilik doğru tahmin ettiler. Ama geriye altı tane futbolcu kaldı. iki top açılımı yapacağım. altı futbolcu gelecek. Bakalım bu sayı artacak mı? altı yedi siyah top olacak mı? Ronaldo gelecek mi? Son iki hakkımız. Bir yirmi beş bin daha veriyoruz. Merakla bakıyorum. Şöyle bir İtalya'ya gitse. İspanya'ya gitti. Real Madrid mi acaba? Oo, siyah top geliyor ama. Atletico Madrid'e gittik. Saul olmalı arkadaşlar bu. Çok severim ben. Saul'dur umarım. sekiz numara sanki Saul'du diye hatırlıyorum ama Koke mi yoksa bir bakalım. Saul arkadaşlar. Saul geldi. Atletico Madrid'den Saul'u düşürdük. Yanında yerli futbolcu yok. Siyah top sayısı şu an altı oldu. beş diğer arkadaşlarım da şimdilik kaybettiler arkadaşlar. Bu hafta beş diğer arkadaşlarım da siyah top tahminde sayısında bilememiş oldu. Ama Ronaldo gelmez diyenler şu an için doğru tahmin etti. Benim gibi gelir diyenler için son hakkımız artık. Siyah top sayısı şu an altı. altı diyenler büyük ihtimalle gelmesin diye bekliyordur. Özellikle de siyah top sayısı altı ve Ronaldo gelmez diyenler için ikide iki yapma şansı. Bu son hakkımız. Ronaldo'yu düşürebilir miyiz? Merakla bekliyorum. Yani sanki gelmeyecek gibi ama neden olmasın? Konami bir sürpriz yap ve bize Ronaldo'yu sonda ver. Anlaş diyelim. Haydi Konami, ne olur ver bize. İtalya'ya git.
İnanmıyorum, İspanya'ya gitti. Altın topla bitirdik arkadaşlar. Ya Ronaldo'yu düşüremedik. Kötü oldu. Ronaldo gelmedi. Ama siyah top sayısı gayet iyi geldi arkadaşlar. Jovic herhalde bu Real Madrid'in santrforu. Evet, yanında var mı milli futbolcumuz? Yok. Ama genç yetenekli oyuncular gelmiş gümüş topta da. üç yüz elli bin G P'yi harcadım arkadaşlar. Ve toplamda altı siyah top geldi. Ronaldo, Ronaldo ne yazık ki gelmedi. Tahminlerinde Ronaldo gelmez ve altı siyah top diyen arkadaşlarım ikide iki yaptılar bu hafta. ikide iki yapan arkadaşlarım bence bu hafta çok olabilir. altı siyah top rakamını söyleyen arkadaşlarımın çokça olabileceğini düşünüyorum şahsen. Ronaldo gelmez diyen arkadaşlarım da doğru bildi. Geçen hafta Bale gelir mi dedik, gelmişti ama bu sefer Ronaldo gelir mi dedik, gelmedi. Ben bu anlamda yanlış tahminde bulundum. Siyah top sayısı altı çok iyi arkadaşlar. Yani belki de tabii ki yedi, sekiz, dokuz diyen arkadaşlarım varsa kaybetmiş olacaklar. ikide iki, ikide bir ya da ikide sıfır yaptığınızı yorum yazarak paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim en keyif alarak e, yaptığım e, videolardan birisi bu arkadaşlar. Ben boxdrow top açılımını çok seviyorum. Özellikle de tahmin işi olduğu zaman çok hoşuma gidiyor. Doğru tahminde bulunduk mu bulunmadık mı, o heyecanı yaşamak e, benim en sevdiğim yani videolardan bir tanesi bu. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Yani sizler de bu tarz videolardan, e, videoları izlemekten keyif alıyorsanız yorum yazarak belirtirseniz çok sevinirim. Önerileriniz varsa arkadaşlar da yorum yazarak iletebilirsiniz. Kanalıma abone olup destek olursanız da çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Haftaya da yeni bir iki soru iki tahminle karşınızda olacağım. Salı günleri her salı Boxdraw'dan top açılımlarımız devam edecek arkadaşlar. Benim için yani en eğlenceli top açılımlarından bir tanesidir bu. Çok keyif alıyorum ben boxdrow top açılımlarında. Genelde üç yüz dört yüz bin G P aralığında yapıyorum ve yani olabildiğince çok siyah top düşürmeyi hayal ediyorum ve en iyilerini düşürmek istiyorum. Kolay değil ama bazen gelebiliyor. Bugün de güzel altı tane oyuncu kadromuza kattık. Gerçekten gelenler e, bayağı iyilerdi. E, ama Ronaldo olmadı. Biraz ona üzüldüm. Umarım Ronaldo'yu tek atarak çıkaran birçok arkadaşım olur. Hani özellikle de elinde Ronaldo olmayan arkadaşlarım şöyle ilkinde Ronaldo'yu düşürürler. Çok fazla G P harcamazlar inşallah. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.